Herkese merhabalar arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün farklı bir oyunla karşınızdayım. The Hunter av oyunu. Arkadaşlar av sevenler için gerçekten keyifle vakit harcayacağı bir oyun. Heyecanlı, güzel, grafik yapısı da çok iyi. Ee, ben oyunda yeniyim ama çok beğendim. Şöyle etrafa bakıyorum. Değişik hayvanlar. Aslında e, domuz avlamak istiyorum ama göremedim. Her yerde dağ keçileri, kurt, işte koyunlar falan var. Şöyle tabi karşı taraf kel kayalar olduğu için orada keçi daha bir yoğun, yoğunlukta. Tamam. İşte bu tehlikeli olabilir abi. Bunu hemen imha etmemiz gerekiyor. Kurtlar saldırgan olabiliyor arkadaşlar. Ee, dikkatli olmanız gerekiyor. Sürü halinde geziyorlar. Bu yalnız da ama kesin yakınlarında bir sürü var. Oraya doğru ilerliyor. Dediğim gibi ben de oyuna yeniyim. Ee, birçok şeyini bilmiyorum. Özelliğini. Mesela e, mini bir navigasyon aleti var. Onu tam kullanmayı bilmiyorum. Ama araştırıyorum. Bununla ilgili de e, ileride videolar atabilirim. Güzel. Silahın eğimi falan fena değil. Yani merminin düşme eğimi. Şu anda benim kullandığım silah Magnum arkadaşlar. Tabi belli bir saat oynamanız gerekiyor. Belli bir e, level atlamanız gerekiyor bu silahı alabilmek için. Bunu e, daha çok keyfine değil ama e, tehlikeden kurtulmak için. Çünkü başıma sürü toplayabilir, saldırabilirler. Bu benim için biraz tehlikeli olabilirdi. Aa, bir tane daha var. Bak. Tamam. Çok yakın. İskeleye çıkmam gerekiyor. Önümde. Tamam. Seni okla. Of. Son anda ileri atıldı. Sorun değil. Sorun değil. Göster kendini. Şu çalılardan çıktığı gibi alacağım ben onu.
Ya normalde kurtlar nadiren böyle, tamam geliyor. Hop. O, o fazla gidemez abi. Sağlam bir kalça kemiğini kırdım ben onun. Sağlam bir hasar aldı. Kurtlar normalde arkadaşlar böyle tek gezmiyor. Kesinlikle sürü halinde geziyorlar. Bunlar muhtemelen sürünün ihtiyarları, sürüden kovulmuş atılmış olanlar olabilir. Tamam. Bu tehlikeyi bertaraf ettik. Şöyle ileriye doğru açılabiliriz aslında. Ya şu kel kayalara da gidebilirim ya. Orada da, oradan da ekmek çıkabilir bana. Dağ keçisi falan da. Onlar da sürü halinde takılıyorlar. Bunu böyle çantanızda bulundurabiliyorsunuz arkadaşlar. İstediğiniz zaman istediğiniz yere kurabilirsiniz tekrardan. Satın alıyorsunuz. Oyunda ee, dört çarpı dört A T V de mevcut. Onu da satın alabiliyorsunuz. Öyle arazi şartlarına uygun. Güzel oluyor ama ben pek kullanmıyorum. Çok gideceğim yer uzaksa kullanıyorum. Çünkü yasın, yakın mesafelerde kullanmanın bir anlamı yok. Ses yapıyor. Tabii şu alttaki navigasyon, e, yuvarlak çember içerisindeki ok işareti bu rüzgarın yönünü gösteriyor arkadaşlar. Mesela şu yönde, e, gittiğinizde sizin sesinizi hayvanlara doğru iletiyor. O mesela o biraz önceki titreşim hayvan seni e, duydum demek istiyor. Yani senin farkındayım, seni duydum anlamına da geliyor. Tamam. Güzel. Evet. otuz dört buçuk kilo bir kurt bu. seksen yedi metreden vurmuşuz. Burada hepsi yazıyor arkadaşlar. Bütün bilgiler var. Nereden hasar aldığı falan gördüğünüz gibi. Tabi oyunda birçok özellik var ama, e, şöyle söyleyeyim, ben yüzde ikisini belki anca biliyorumdur. Çok hakim değilim. Öğrenmek lazım. Eğitici videolar izlemek lazım. Gerçekten büyük emekle yapılmış bir oyun. E, harita zenginliği bakımından da çok haritası var. Tabi haritalar, e, birçoğu ücretli. Ücretsiz haritalarda fazla hayvan yok gibi geldi bana. Mesela burada sürü halinde bir sürü hayvan var ama ücretsiz haritalarda sıkıntı çekebiliyorsun. Evet, bunun da omuriliğini kırmışız resmen.
En etkili atışlardan biri arkadaşlar. İki bacak ön bacak arasıyla omurilik. Kesinlikle kurtulma şansı yok. İki bacak arasında da organlara isabet ettirmeniz gerekiyor. yüz doksan metreden vurmuşuz. Güzel. Şu anda yukarıda sürü duyuyorsunuz. Ulumaya başladı. İşte bunlar gerçekten tehlike içeriyor. Böyle daha kontrollü bir şekilde ilerlemeniz gerekiyor. Yani ansızın saldırabilirler. Bu arada oyunu indirmek, oynamak isteyen arkadaşlar, e, Steam'den oyunu şu anda galiba, e, kampanyada, bayağı da fiyatı düşük. E, satın alıp oynayabilirler. E, oyunu yani avla ilgili böyle merakı olan insanlar için, hani keyif alan insanlar için gerçekten böyle kendini avda hissi veriyor yani. O yüzden, e, aldıkları, satın aldıklarına pek de pişman olmazlar. Ben bunun, e, bundan on yıl önce, daha önceki eski versiyonlarında, sürümlerinde tabii böyle bu kadar gelişmiş grafikler falan yoktu, özellikler yoktu. on on iki yıl önce oynuyordum. Bir ses var. Kendini bayağı bir geliştirmiş. E, oyuna çok şeyler katmış. Şu anda ben beklediğimden daha iyi yani. Çok hoşuma gitti. Gördüm. Sürü ileride. İşte dediğim gibi yani çok da ileride değiller. Şuradan. Tamam. Güzel hasar aldı o. Ya aslında Magnum'un yani tek atması gerekiyor. Düştü oraya o. Tamam. Yani attığın gibi şey yapması lazım abi. Yani, e, P U B G'deki A V M gibi düşünün bunu. Bu oyunda biraz daha bunun gücünü arttırsalar daha iyi olur yani. Tek atsın abi, şey yapmasın. on on beş metre mesela yürüdü ya, fırsat olmasın yani, olduğu yere küt düşsün bence. Burada da böyle bir şeyler var. İşte burada silahlarımız filan.
kırk beşlik. üç seri mermi atıyor bu silah. Onu yakın mesafelerde daha iyi oluyor. Şöyle onun, e, dürbünü de diğerine göre biraz daha yakın tuttum ben. Islık falan öttürüyor. Yani böyle üç tane seri mermi atabiliyor arkadaşlar. İskelemiz güzel arkadaşlar. Etrafı izlemeden ziyade aynı zamanda seni de güvenli bir noktaya çıkarmış oluyor. Şu Keltepe'ye doğru çıkmak istiyorum ya. Orası dağ keçileri olabilir oralarda. Genelde, ee, böyle biliyorsunuz keçiler normal hayatta da böyle kayaların üzerinde tırmanıp çıkıyorlar. Oralarda olabilir belki. Baksana abi, her yer kan deryası olmuş. Ama bir gıdım, bak şurada da kan akıtmış. Burada da akıtmış. Yani işte dediğim gibi Magnum. Tamam, şuradan ses aldım. Hmm. Hasarı ciddi almamış. Gold, bu arada gold bir kurt vurmuşuz. Bu iyi oldu. Sağlam da, e, para verdi. Tamam, şu yola kuralım. Orada bir koyun sesleri, keçi sesleri falan vardı. Tamam, gördüm. Bir tane daha keçisi. Tam da tahmin ettiğimiz gibi. Bak nasıl ya. İşte, e, merminin düşme eğimini doğru hesaplamak gerekiyor. Tamam, o çıktı artık. Acaba göle su içmeye mi geliyorlar onlar? Yani dediğim gibi o, e, düşme eğimini çözdüğünüzde daha etkili, böyle tek atabiliriz herhalde. Onu iyi hesaplamak gerekiyor.
Mesafeye kadar, mesafeye göre ne kadar e, yukarıda. Oha. Oha, burada sürü var abi. Buradan bana bayağı ekmek çıkar gibi. Ama hepsini vurmak istemiyorum. Şöyle irilerinden, e, gold olanlarından birkaç tane vurayım. Tamam. Bir tane daha lazım bana. Tamam, bu da sağlam hasar aldı. Bu yeterli arkadaşlar. O taraftan ses verdi ama. Tam nerede? Şu vurduğumuz iki taneyi alalım abi. Şunu çantamıza koyalım. Bak şurada aynı noktadan gene. Tamam, gördüm. Hop. Tozutuyor. Ya şimdi P U B G'deki gibi A V M ile tek böyle atıyorsun ya. İşte öyle bir sonuç bekliyorsun. Bak. Alıyor, hasarı alıyor ama ilerlerde bir yerlerde düşecek muhtemelen o. Ee, kurt gibi mesela on beş yirmi metre sonra düşecek onlar. Ama yani olduğu yere yığılması gerekiyor ya. Sonuçta bunda bayılma diye bir şey yok yani. Ne yapacak yani? Bayılacak da diğeri can basacak hali yok. Olduğu yere düşmesi lazım abi. Biraz daha orada iyileştirmeler olması gerekiyor diye düşünüyorum. Bu ne yapıyor burada? Bu yalnız kalmış galiba. Kaçayım ben. Ya olması gereken bu abi. Hani mermiyi yedi gibi sallanacak aşağı yani.
Zıplamak gerekiyor galiba böyle tepelere çıkmak için. Oo, güzel. En irilerini seçmiştim. Gerçekten e, sürüde zaten o sürüde en fazla iki üç tane gold var. Bir tanesini almışız abi. iki yüz yirmi beş metreden almışız. Yani benim gibi yeni başlayanlar için kötü bir menzil değil arkadaşlar. Bence gayet iyi. Şöyle zıplayarak çıkıyoruz. Vay. Sürünün lideriydi galiba. iki yüz otuz dört metreden omuriliğe çok sağlam bir isabet almış arkadaşlar. Yani hayvanın kesinlikle hiçbir şekilde kurtulma şansı yok. Burada organa bile yese fazla gidemiyor. Ki kaldı ki omuriliği komple kırmış. Olduğu yere, yere yığılmış burada. Güzel bir menzil. Arkadaşlar oyun aynı zamanda, e, online de oynanıyor. Yani arkadaşlarınla da oynayabiliyorsun. Takım olarak da girebiliyorsun. E, grup halinde aynı haritada herkes yan yana avını yapabiliyor. Bunu da bilginize sunayım istedim. Nacizane arkadaşlar yetmiş saatlik oyun geçmişimde gördüklerimi, bildiklerimi aktarmak adına bu video kaydı oluşturdum. İnşallah size yararlı olur. Ee, ben YouTube'da çünkü bununla ilgili bazı bilgiler edinmek istediğimde çok kısıtlı videolar gördüm. Fazla bir bilgi amaçlı videolar bulamadım. O nedenle ileriki günlerde oyunla ilgili daha böyle güzel, geniş bir video, e, paylaşmayı düşünüyorum arkadaşlar. Bugünkü videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.